Arkadaşlar selam. Bugün buradaki Kraliyet Devi destesiyle birlikte lig maçlarını oynayacağız. Video birazcık geç geliyor. Farkındayım. <laughs> Geç gelecek yani. Onun da sebebini açıklayacağım. Şimdi ben dün sizlere zaten bahsetmiştim. Bir iş teklifi aldığımı söylemiştim. İş görüşmesine gideceğimi söylemiştim. O da gayet olumlu geçti. <clears throat> Ve bugün çalışmaya başladım. Binici birazcık vuracak. Ana kulesini de açtı. Alev topunu geç attım ama... Ha, tamam. En azından silahşörünü öldürmüş olduk. Ana kulesini açması bir tık sıkıntı oldu ama dert de değil ya. 2.6 oynuyor sanırım. Şu an oyalamaya çalışıyor. Bari özellik basalım ya. Az bir şey de olsa vuralım kulesine. Dün siz zaten erkenden tebrik etmişsiniz. Bugün de işe başlamış oldum. Aslında şöyle. İşe başladığım yer yabancı yer değil. Dayımın yeri. Benim dayım şirketi var ve şey yapıyor. Tüm Türkiye'ye toptan satış yapıyor. <clears throat> Aynı zamanda bunu kendi üretiyor bu arada. Kendi üretiyor, sonra kendi ürettiği malları toptan satış yapıyor. Aynı zamanda şey de var. Nedir onun adı? Perakende satışı da var. Ve bir yandan da şeye girmek istedi. İnternet işine girmek istedi. İnternet şeyine girmek istedi ve bir ofis açmış. Ve Şubat'tan beridir internet sitesi üzerine uğraşıyor, şey yapıyor. Şu anda da o ofiste durabilecek, işte internet satışlarıyla ilgilenebilecek, işte hem anlayan hem de şey yapan, güvenebileceği birisine ihtiyacı var. Beni daha önce de sormuştu. Ben yok dayı demiştim yani. Yani üniversite var dayı, gelemem falan filan demiştim. <clears throat> Tekrardan sordu. İşte gelsin yine bir konuşalım falan filan gibisinden şeyler söylemiş. Ben dedim ki tamam gideyim madem. Şey yapalım, bir konuşalım tekrardan. Ondan sonra zaten şey yaparız. Olmadıysa yok derim yani. Tutup da şey yapacak halimiz yok. Zorla çalışacak halimiz yok. İşte gittim, konuştum, ettim falan filan. En son işte anlaştık. Dedim tamam dayı ben gelirim. Hafta içi 9-5 artık ofiste çalışıyorum işte orada internet işleriyle ilgileneceğim. İnternet satışlarıyla ilgileneceğim. 9-5 artık orada çalışacağım. Sizlerin de bilgisi olsun. Artık hafta içi çalışıyorum. Bugün de aslında video daha erken gelebilirdi de keşke arkadan çıksaydım kraliyetine. Hata yaptık ya. Hata hocam, hata. Hata, hata, hata. Geldi binici. Geldi binici, geldi binici, geldi binici. Keşiş çek. Keşiş çek. Keşiş çek. Ben ana kulemi niye açamamışım lan? Ben açtım zannediyordum ha. Alev topunu attı. Tamam. Bence hata mı alev topunu atması? Bir şey diyeyim mi? Direkt keşişin özelliğine basacağım. Direkt.
Direkt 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 direkt. Tomruğu da atamadı. Ben şuraya hızlı bir alev topu atayım. Bence biz bu maçı kazandık arkadaşlar. Gayet güzel. Adam birazcık heyecan yaptı. 383 cana kadar <laughs> indirmiş ya. Biraz heyecan yaptı. O yüzden maçı kaybetti. Güzel. Güzel güzel. İlk maçımızı kazanmış olduk. Şöyle şunu da açalım. Zaten bir şey çıkmıyor ama 45 tane ender kartı hiçbir işimize yaramaz. İşte durumlar bu. Bir aslında orada güvendiği bir tane adam var. Bugün gittim. <clears throat> Onunla da tanıştık falan. Ama adam aynı zamanda belediyede memur. <laughs> Yani memur olarak çalışıyor. Yani mesela işte sabah geliyor, tamam mı, işte 7-8 gibi geliyor oraya. Sonra 9'da çıkıyor kendi işine. Sonra geri işte öğlen geliyor saat 12.30'da. Sonra işte geri gidiyor kendi işine. Bu şekilde orada şey yapıyor. Ama oranın da sürekli açık kalması gerekiyor. Çünkü hem gün içerisinde internetten sipariş gelebiliyor. Hem de <clears throat> oraya gelen giden oluyor. Şimdi dediğim gibi orası bir ofis ve oraya gelen giden oluyor. Hani oranın da sürekli açık kalması gerekiyor onlar için. Ya dayım zaten hani şeyde imalathanede duruyor genelde. Onların başında duruyor, işte orada çalışıyor. Bu nasıl deste arkadaş? Elektro var, cehennem ejderhası var. Naneyi yedik ya. Evrimli megası var. Bir de çok iksir kaybettik. Üstüne bir de şövalye attı. Baksana arkadaş. Ne yapacağım şimdi? Elektro ruhum var. Attım. Heh. Tamam güzel. Savunduk lan. İyi oldu. Şimdi birdenbire bir mega şövalye atmazsa köprüden. <laughs> Gerçi keşi döndürdük. Sıkıntı çıkarmaz artık mega şövalye atsa da. Birdenbire bir mega şövalye atabilir yani köprüden, dert değil. İşte o adam da orada sürekli o şekilde durduğu için ve sürekli ofis açık kalmadığı için dayım da hem güvenebileceği hem de bu işlerden anlayan birini aradığı için işte yine bana söyledi. Dedim tamam dayı geleyim madem. Madem öyle. Hafta içi gelir çalışırım. Hafta sonunda işte bana kalacak. Ben kendi işlerimle ilgileneceğim. Yine orası da bu arada hani böyle söylüyorum ama rahat. Yani daha yeni bir şey olduğu için çok rahat. Hiç şey değil yani. Orada kafama göre takılıyorum <laughs> aslında bir tık. Sipariş gelirse onunla ilgileniyorum tabii. Ama onun dışında rahat yani, gerçekten çok rahat bir yer. Güzel oldu benim için de. Sevdim yani ben. En azından ilk günüm iyiydi. Balıkçı gidiyorsun zannettim. Balıkçı gidiyorsun zannettim. Balıkçı. Balıkçı gidiyorsun zannettim. Sen gitsen ne yapardım? Şu dondur artık şunu ya. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Korktum ama tamam. Bir mega şövalye gelecektir yine köprüden. Aa, elektro attı. Neden?
Mega'yı diğer taraf. Aa! Sattık. Şöyle şunu atsam alamaz mıyım? Şunu da atsam. Bence aldım ya. Sen oraya öfke attın da ben önce alırım. Güzel. <laughs> Güzel güzel. Balıkçıyı bir tık erken attık ama neyse sıkıntı yok. Güzel. Bu maçımızda kazanmış olduk. Bugün de aslında video daha erken gelebilirdi de biraz ben eve geldim, dinlendim falan filan. Bu saate kaldı. Yemek ye, cart curt falan. Bu saate kaldı. Bir de eve geldim, misafir vardı. O da ayrı bir şey. Öyle olunca işte arkadaşlar video ancak bu saate kaldı. Düzenli olarak devam edeceğim bu arada videolara. Videolarda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Sadece işte artık gündüz çalışıyorum. Öyle bir şey var. Bence iyi oldu ya. Bilemiyorum artık, hayırlısı. Hayırlısı diyelim. Ya ben daha önce garsonluk da yaptım. Şöyle söyleyeyim, garsonluk yaptığım yerden çok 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 daha rahat. Öyle bir şey var yani. Öyle bir avantajı var. Bu rakipte de cehennem ejderhası var. Nasıl yapacağız ben bilmiyorum arkadaş. Rakiplerin hepsinde lav tazısı da var. Biz bittik. <laughs> Biz bittik. Biz bittik yani. Aha. Şöyle bir avcı atsam. Aslında belliydi lav tazı oldu da ben. Ya ama hayır ya. Ya bu kadar da anti olunmaz be. İksirim bitti anasını satayım. Neyle savunacağım ben o Valkür'ü ya? Of, yıldırım nedir ya? Ya fişekçi almış, yıldırım almış. Lav tazı destesi. Yapacağın işe... Evrimli avcım döndü. Ataktan mı kullansam, saldırıya mı kullansam? Sanki saldırıya kullanmak daha mantıklı olacak. Ne diyorsunuz? Şimdi cehennem ejderhasını zaten atacak. Ama saldırıya kullanamayacağım. Lav tazı geliyor çünkü üstüme. Şunu atayım. Ama yıldırımı var ki. Korumalarım daha mı çok canı var? Belki bir ihtimal dedim de. Neyse dur bakayım. O lav tazıyı zaten öldürürsek. Ama gerçi cehennem ejderhası var. Evrimli Valkürü var. Var da var. Yapacak bir şey yok bu maçta arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Şunu atalım bari, fişekçi ölsün. <laughs> Fişekçi de bir tarafa baktı.
Aa. Pancake'i nereye? Ana kuleye pancake attık. Adamın ana kulesi 15 seviye oldu. Aa, bizim keşiş sayesinde adamın ana kulesini 15 seviye yaptık. Gördünüz mü onu? Çok saçma bir olay değil mi? Ben böyle bir şey istemiyorum <laughs> arkadaşım. Ben adamın niye o ana kulesini 15 seviye yaptım? Bizim keşişin üstüne pankek geldi. Gitti fırlattı ana kuleye onu ya. <laughs> Saçmalığa bak. Neyse. Maçı da kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bu maç zaten dediğim gibi arkadaşlar, bu maçın hani ya ihtimali yoktu ya. Vallahi ihtimali yoktu. Yapacak bir şey yok. Böyle anti atıyor işte arada sırada oyun. Lavtazı balon. Bir de yıldırım. Yıldırım olmasa yine şansımız vardı. Yıldırım olmasa bu arada harbiden şansımız vardı. Kazanırdık da yıldırım sıkıntı. Hem lavtazı oynayıp hem yıldırım oynaması da garip. Neyse arkadaşlar, daha fazla sorgulamayalım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kısa bir video oldu farkındayım ancak çok geç kaldığım için 3 maç attım sadece. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.